Merhaba sevgili çocuklar. Ben Çağla Öğretmen. Uzaktan eğitim dersimize güne sporla, minik egzersizlerle başlayalım. Oturduğumuz yerde dik oturarak her iki elimize parmaklarını birbirine geçirerek avuç içi karşıya bakacak şekilde kollarımızı öne doğru uzatıp birden ona kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı şekilde yukarı avuç içi tavana bakacak pozisyonda tekrar birden ona kadar sayıp rahatlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet çocuklar, spor aktivitemiz sona erdi. Şimdi hep birlikte coşku ile yirmi üç Nisan şarkımızı söyleyelim çocuklar.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Yüzüncü yılımız kutlu olsun. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.